Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni gelen mega çekilişli mücadele oynuyoruz. Şöyle bir şeyler eklemişler oyuna. Biz de oynayalım dedik. Kanala içerik çıksın maksat. Hemen başlayalım bekletmeden. Mega çekilişli mücadeleyi çok seviyorum. Adil bir mod, eşit bir mod. Hmm. Çok agresif bir başlangıç. Direkt yaşlı cadı sanki eliyle koymuş gibi aldı fark ettiğiniz üzere. Ben buradan bir yıldırım alayım. Neden? Çünkü şu kartı almak gibi bir düşüncem var. Okçu kraliçe kendisi. Hatta yanında yanında bir şeyler daha alırız. Zaten almak zorundayız. Onun farkındasınız. Ufak bir kraliyet devi destesi hayal ettim şu anda kafamda. Minimalinden. Tatlı bir kraliyet devi güzel olabilir. Şu dartı alalım başkan. Dartı kesebileceği kolay bir şey yok. Hatta dartın yanında bizim küçük birimler almamamız lazım. Yaşlı cadı sıkıntı çıkarabilir. Yıldırım atmak pahalı bir tercih yaşlı cadıya. O yüzden şöyle güzel bir yakın menzil alalım. Kara Prens severim. Yaramaz da güzel mesela ama çok sevmiyorum yaramazı. Sağlam bir kart değil. Velet. Bakalım rakibin tercihi neyden yana olacak? Pekka Mekka alırsa bayağı sıkıntı çıkarabilir biliyor musunuz bana? Evet, yaramaz aldı. Demek ki o veletleri seviyor. Ee, Tesla gibi bir düşüncem var. Evet, kesinleşti. Dibine atarım en kötü. Kraliçeyi de almamış olması onu sona bırakabileceğim anlamına geliyor. O yüzden dolayı o yüzden dolayı o yüzden dolayı bu. Nedenini sorma. Nedenini sormayacaksın. Babaya güven, plana sadık kal. Evet, boşluk güzel bir tercih. Koruyamayabilirim kartlarımı. Ki kraliçeye karşı da sorun yap- yapabilir. Ben bir kraliçeyi alayım. O son kartını alsın. Atak kartsız oynamayı düşünüyorum şu anda. Artık düşünmüyorum. Minyonlar mı alsam lan? Ben bir minyonlar alayım ya. Yo. Dartla savunurum ki. Atak kartımız olsun başkan. Olsun. Bir şeyler deneriz. Evet, maçımız başlıyor. Bol şans diyelim, centilmenliği elden bırakmayalım. Rakip birazcık ne istediğini bilen bir tip. Böyle insanlar iyidir. Böyle ne istediğini bilen tipler size çok zarar vermeyebilirler. Hiç olmazsa ne istediğini anlarsınız çünkü. O zaman ben dört iksire kraliyet devi attım sayarım ve atarım. Oo. Kulenin dibinden atmak önemli böyle durumlarda. Neden? Çünkü boşluk atamıyor. Zorlanıyor boşluğu atarken. Bakın şu anda beş iksir bize hediye etti. Bağış geldi resmen. Ne yapacak şu anda bilmiyorum. Kraliyet devinde... Evet, ben onu hepten unuttum. O zaman ne yapalım dostlar biliyor musunuz? Şöyle Kara Prens atalım. Kara Prens attık mıydı? Şöyle kraliçe atıp savunmaya çalışalım yalandan. Ee, çok güzel savunduğumun farkında mısınız? Evet.
O kuleyi vermeyelim bedavadan. Çok kötü oynadım ya. Gerçekten rezil bir oynayış yaptım. Hiç hasar almasın o. Onu kessin. Bence biraz vurur. Yani ondan fazla vururuz gibi geliyor bana. Kraliyet devi atacağım. O madenciye hiçbir şey atmayacağım. Kraliyet devi atacağım. Bu kadar. Öyle. Madem öyle kardeş. Gel bakalım. El mi yaman bey mi yaman. O kraliyet devi sağlam vuracak gibi. Beş iksir yine bağış geldi. Bu adama yenilmeyeceğim. Bu adama yenilmeyeceğimin hepiniz farkındasınızdır. Ben de farkındayım. Teşekkür ederim. Bu adama yenilmeyeceğim. Asla. Böyle oynayan bir rakibe yenilirsem zaten şu oyunu siler giderim. Kanalda kaparım. Zaten altı yedi abonemiz bir şeyimiz var. Bunun dibine Tesla atalım. Açılsın. İksirimiz onu atacak uygun bir kartımız yok. Hasar yemeyelim daha fazla. Kötü bir oyuncu. Kötü bir oyuncuya yenilmem. Aklı başında bir insanım. Elhamdülillah aklımız var. Şimdi iki x geldi arkadan kraliçe. Oraya bir kart daha atarsa yıldırım basma fikri aklımın ucunda. Benim aklımı bir an önce terk et. Terk etmedi. Mezarlık geliyor. Evet geldi. Dart. İşe yarar. Onu savunamadık. Çok kötü savunduk. Rezil bir savunuş yaptık hatta. Şunu açalım o zaman. Açıl başkan. Teşekkürler. Şöyle bir Tesla kuralım. Şöyle bir bundan atalım. Şöyle bir tane de bundan atalım. Artık hasar yeme toleransımız yok. Kuleyle beraber attığı için o kraliçe ölmez. Dart bile zor öldü. Artık vakti geldi. Çok fazla iksir harcadı rakip. Evet, daha da harcamaya devam ediyor. Bunu attık. Şunu aç, açamadık. Çok kötü bir hamle yapmış olabiliriz şu anda. Yok. Güzel, o kuleyi vermedik. Maçı kazandık dostlar. Kolaydı. Hiç zorlanmadım bile. Aşağılık bir insansın. Evet. Sonraki maçımıza geçelim hemen. Serisinden. Kolay bir galibiyet oldu bizim için. Bu arada sandıkları biriktirmeye devam ediyorum. Buradaki sandıkları bile biriktiriyorum. Buradakileri de biriktiriyorum. Bunları alıyorum tabii. Hepsi için bir video ayarlayacağım. Eskiden çok fazla sandık açılım videosu izlerdim. Tabii o zamanlar işte saatle açılıyordu sandıklar. Eğlenceli zamanlardı. Ben sandık açılım videolarını çok severdim. Böyle bir şey çekeceğim. Belki isteyen olur, merak eden olur, zevk alan olur. Orada dört yıldız olur, beş yıldız çıkar, kim bilir. O yüzden bunu yapacağım. Kaşla göz arasında kartopu ve alev topu aldı. Biz de tomruk almışız. O zaman bait bir deste yapmaya çalışacağım. Bunu alacağım, bir de fıçı alacağım. Ondan sonraki kartlarım Şu şu üstteki ikinci sıradaki sağ tarafta dört kart var ya, onları almaya çalışacağım. Amacım bait bir deste yapmaya çalışmak. Evet bak mesela onu ben almak isterdim. O aldı. Canı sağ olsun. Yarasa güzel olur. Darlayıcı bir deste yapacağım. Çünkü çok uygun kart var darlayıcı bir deste yapmaya. Valkür. Valkür alsam evet. Evet. Güzel bir hamle yaptı. Tebrik ediyorum rakibi. Dişe diş bir maç olacak gibi geliyor. Keşiş alıp alev topu bloklama falan çalışmasına girişsem acaba ne olur? Keşiş onu yansıtıyor muydu ya? Ya yansıtacaksın artık yani, yansıtmıyorsan da bu saatten sonra yansıtacaksın. Çünkü ben seni aldım. Ben seni aldım. Yansıtacaksın abi. Bunu da alalım. Yakın menzilimiz var. Havaya vuran kartlarımız var. Bir tane büyük, küçük büyümüz var. Büyük büyümüz yok. Büyük büyüye gerek var mı? Kulesine depremle vurmaya çalışabilirim. Hasar yememeye çalışıp. Bu da olabilir. O zaman son kartımızda çocuklar, dostlar, arkadaşlar, gençler. Son kartımızda deprem olacak. Evet. Bol şansı hazırlayalım. Bol şansı... Sana hiç bol şans diyesim gelmedi benim ama. Bol şans diyelim, maçımıza başlayalım. Şöyle bir fıçıyla. Kasırgası yok. Kasırgası olsa şu taraftan atardım. Gösteremiyorum. Şurada şöyle atardım. Evet galiba kartopunu döndürmek için böyle bir hamleye girişti. Keşişi kolay kolay çıkarmam çünkü önemli bir kart. Soldan bir çalı bırakalım. O Valkür'ü yarasayla kesme gibi bir planım var. Madem öyle şöyle bir deprem sallayalım. Şimdi Valkür bir an önce gelir umarım. Geldi. Geldi de garip bir şeyler oldu burada. Keşiş özelliğine basacağım hemen. Bak <laughs> şunu da kendi kulesine vurdurdum. Kartın adını unuttum. Kusura bakmayın. Büyücü neydi lan? Mega büyücü. Okçu büyücü. Gerçekten dostlar, Clash Royale uzun zamandır oynuyorum ama kartın adını unuttum şu anda. Asla aklıma gelmiyor. Ama kendi kulesine vurdurdum yani. Bunu demek istemiştim sadece. Başka bir şey demek istememiştim. Güzel hissettirdi. Sanki bilerek yapıyormuşum gibi oldu. Tatlı hissettirdi. Ben profesyonel bir oyuncuyum. Şöyle bir çalı bırakalım. Muhtemelen top atacak. Top, top tahmini geliyor. Top tahmini geldi. Başkan. Ya ben neyim? Açılma, açılma. Uf. Adeta bu oyunu oynuyorum ya. İnanamıyorum şu anda kendime. Adeta tarihin en iyi Clash Royale oyuncusuyum. Şöyle bir yarasalar bırakmaya hazırlanıyorum. Yarasaları bıraktım. O Valkür'ün içinden geçsinler. Geçemediler. O zaman Keşiş Başkan göreve gel. Teşekkür ederiz.
Dur yolcu. Hiç vurma. Bu yaptığın hoş bir hamle değil. Bu yaptığın can sıkıcı bir hamle. Tamam mı? Galiba bir tane mızraklı ıskaladım. Canım sıkıldı şu anda mesela durup dururken. Alev topu çıkarttırdık. Rakip zorlanıyor gibi hissettim. Bir tane daha deprem tahmini yapmayacağım. Çünkü buraya atacak falan filan, buraya atacak, o yüzden tahmin yapacağımı sanıp. Evet. Olur olur olur. O bir kere olur, iki kere olur. O kadar olur. Şunlar da bir kere kuleye vursa ne güzel olur ama vurmuyorlar. Canları sağ olsun. Valkyrie orada kaşla göz arasında yedik. Şuraya bir tomruk atalım. Ardından keşişin özelliğine basalım. O büyücü şey. Kartın adını unuttum. Gerçekten de. İnanın aklıma gelmiyor asla. Sıkıntı çıkarmasın yani. Maksat bu. Oraya alev topu gelebilir. Gelmedi. Biz şöyle bir çalı bırakalım. Arkadan bir yarasa bırakalım. Şöyle bir depremi orası hak ediyor şu anda. Deprem artı tomruğu acaba sen ölüyor musun? Ölmüyorsan da buna değerdi. Evet, güzel bir olay oldu orada. Ya oralara odaklanırken mesela bazen kart atmayı unutuyorum. Bunlar kötü şeyler bizim için. Kar topu da çıktı. Bu da çıktı. Çalıyı açtırdım harika bir oyuncu olarak. Şöyle bir deprem atalım. Galiba kazanıyoruz dostlar. Ne dediğiniz o işe? Özellik bassam mı? Bastım. Yetişmedi. Tomruğu salladım. Köprüyü geçtiği anda bir özellik. Şöyle beklenmedik bir özellik. Kuleye vurur mu? Vurmadı. Canım sağ olsun. Tomruğu basalım. Ee, devam ediyor şu anda. Dişe diş kana kan. Bir şeyler. Deprem atalım. Dönelim artık. Depreme dönebiliriz rahatça. Tomruğu da atalım. Galiba bir deprem sonra iş bitiyor. Aynen öyle. Bu maçı da kazandık dostlar. Güzel bir maçtı. Rakibi tebrik edelim. Şu depremi attıktan sonra edeceğim. Ve evet. İyi oyundu. Rakibinize karşı saygılı olun. Güzel bir maç çıkardık. Yani öyle. Güzel bir maçtı yani. Son bir maç daha yapalım hemen. Şöyle. Yanlışlıkla açmayalım sandıkları. Evet. Son bir maçımızı daha yapalım. Ardından vedalaşalım. Dağılalım. Yatalım aşağıya. Birazcık yuvarlanalım yataklarımızda. Şimdi. Hmm, düşünüyorum. Tomruk aldı. Tomruk alırsın başkan. Güzel bir kart. Ben de ona karşılık çarpma alırım. Üstüne zehir mi alev topu mu? Zehirdir ya. Zehirdir. Zehir aldım.
Neden? Çünkü hep alev topu alıyorum. Birazcık değişiklik olsun kendi adıma. Burada da çok güzel bir bait destesi görüyorum ama önce yaşlı cadıyı kapmam lazım. Ama alev topu alacağı kesin. O zaman alev topunu da alıp yaşlı cadıyı kendimize çekme işi. Ne, ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Şimdi büyük oyunu gör. Büyük oyunu gör. Hazır mısınız? Evet. Korkusuna artık kart seçimini değiştirdi gördüğünüz üzere. Bait kartları almayı bıraktı. Şimdi burada bu kartı alırsa çok büyük sıkıntı yaratır bize. O yüzden biz aldık. Ardından ne yapacağım? Bu çok önemli bir soru. Ardından ne yapacağım? Ardından Tesla alacağım. Ve Tesla'mızı aldık mı? Şimdi rakibi bekliyoruz. Serseriler. Serseriler. Ve evet, bizi ne yapmaya çalışıyor gerçekten bu adam? İnanın bir fikrim yok. Şöyle bir yakın menzil almaya gerek var mı ya? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hızlı, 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 hızlı. Başka madenci. Hem yakın menzil hem kuleye yerin altından FETÖ'cü gibi kazar. Hallederiz. Şimdi son kartı bakalım ne alacak. İksir golemi patlasa da bir gülsem şurada. Öyle bir şey yapmaz. Valkyrie adında Romanyalı asil bir oyuncu böyle bir hamle yapmadı, yapmadı. Şimdi alan vuran kartımız İskelet Kral var. Onu hallederiz, güzel. Biz de burada ne alırız biliyor musunuz? Bu bitti. Şu an maçı kazandık. üç nokta beş ağırlığında güzel bir destemizin olduğunu düşünüyorum. Büyü anlamında birazcık şımardık ama olsun. Şöyle bir madenciyle başlayalım. Madenci yavaş yavaş orada tıklasın. Kendi çapında takılsın. Zehir basasım geldi ama basmayacağım. Şöyle bir çete bölelim. Soldaki eleman da vurmadı. Şöyle bir yaşlı cadı. Şöyle bir iskelet kral. Galiba kötü bir iskelet kral. Galiba evet, kötü bir iskelet kral gördüğünüz gibi. Affedin beni dostlar. Şimdi oraya bir tane zehir vuralım. Neden biliyor musunuz? Çünkü yaşlı cadı ona tıklatınca ölsün. Tıklat bakayım. Teşekkürler. Teşekkürler. Öl artık. Domuzcuk oldu. Hasar oldu. Madenciyle devam edeceğim. Çok hasar yemişiz sağ kulede. Nasıl oldu inanın bir fikrim yok. Madencimizi hemen yolladım. Birkaç vur tahmin etti. Bravo. Tatsız. Hoş değil. Can sıkıcı. Tat kaçırıcı. Tesla kuracağım. Kurdum. Şunu açacağım. Açtım. Her hamlemi söyleyeceğim. Söyledim. Devam. <laughs> Şimdi oraya alev topu atalım mı? Atmayalım. Arkadan şöyle bir tane iskelet kral atalım. Buradan çete atabilir. Bu ne? Bu <laughs> Bu neydi acaba ya? Ben bunu çok merak ettim. Bu, bu bambaşka bir hamleydi. Geldi ve o bir de vurdu bize. Harika. Harika gidiyor her şey. Her şey harika gidiyor.
Oraya büyücü, büyücü atabilir. Bir keşke basmasaydık. Ama hiç olmazsa büyücüsü şey yedik ayaküstü. Üstüne şövalyeye de bayağı can vuracağız, hasar vuracağız. Gerçi bu boncuk atıyor ama olsun, canı sağ olsun. Hasarda başa başız. Eğer böyle devam etmeye, böyle devam ederse muhtemelen şey olur. Bu nasıl kullanıyor abi bunları, <laughs> ben anlamadım yani. İlginç ilginç şeyler oluyor maçta. Allah Allah. Neyse devam edelim bakalım. Ne amaçlıyor gerçekten inanın bilmiyorum yani. Şöyle bir zehir vuralım. Ah, onu yalandan bir açsaydık ya ne güzel olurdu hayat o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle ortadan bir yaşlı cadı atalım. Ee, ardından iskelet kral atacağım. Şu patladığı anda. Patladı, attım. Güm. Güzel. Tomruk tahmini yaptı. Çok erken bir tahmin. Bir şeyler deniyor ama ben anlamıyorum çok fazla yani. Ki bayağı da hasar vurmuş bize. Ben yine anlamıyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Şöyle. Artık yavaş yavaş yakalayacağız zehirle, madenciyle. Keşke ölseydim büyücü be. Keşke ölseydim be. Öl lan. Sen yaşamayacaksın oğlum. Geri döner misin lütfen? Teşekkür ederim. Onu nereye attı? Oğlum bu ne manyak bir herif ya. Allah Allah. Şöyle yapalım. Şöyle hemen zehri... Ah! Bir, bir kere sağa bassaydım keşke. Ah, onu bir yapaydım. Şöyle bir özellik basalım öylesine keyfi. Şöyle bir Tesla basalım. Alayı gelsin. Güzel duvar yıkıcıları piç oldu. Sevindirici bir hamle. Şöyle yaşlı cadı. Ee, nereye geliyor acaba? İçimize geldi. Çok kötü şeyler oluyor şu anda. Galiba kaybettik ya. Yani of, kaybetmedik. Bir şeyler oluyor. Büyüsü var mıydı bunun? Yoktu ki. Bu, bu kadar hasarı nasıl kaldı ya? Bu hiç kalmadı ya. Hiçbir şey olmadı ya. Kule kırk iki canı kaldı durup dururken. Allah Allah. Bitti, kaybettik. Olsun dostlar. Nasıl kaybettiğimizi inanın anlamadım. Çok kafam dağıldı bu maçta. üç maç yaptık. Mega çekilişli maçlar zaten uzun sürüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoya yani ne bileyim bir like atın. Yani elinize kalmıyor abi şu tuş. Mutlu oluyorum sadece. Yani şu an daha para falan kazanmıyorum. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.